Grafik Analiz kanalından herkese merhaba sevgili dostlar. Türk Hava Yolları ile ilgili yeni bir teknik analiz çalışması ile karşınızda olacağım. Önümüzdeki haftalarda Türk Hava Yolları yatırımcıları hangi seviyelere dikkat etmesi gerekli, hangi seviyelerin kritik olduğunu değerlendiriyorum. Bunların üzerinden detaylı bir şekilde geçeceğim dostlar. Bir önceki çalışmamızdan birkaç hafta geçti. Hatırlarsak önemli bir bölgeye değinmiştim. Bu bölgemizde bizim iki yüz elli beşli, iki yüz elli üçlü bölgelerde hatta aylık olarak Bollinger Bandlarını devreye almıştık ve aylık olarak da Bollinger alt band bölgesinin çok kritik bir nokta olduğunu dile getirmiştik. Alt Bollinger Bandına temas etmese de burada haftalık periyotta çizdiğimiz bir destek noktası vardı. Dikkat edersek daha önce bir defa, iki defa çalıştığını dile getirmiştik haftalık periyotta. Sonrasında o bölgeye gelip dikkat edersek yukarıya doğru burada güzel bir yutan mumumuz var dostlar. Sonrasında direnç olabilecek potansiyel bir düşen trend hattımız vardı. Bu trend hattını da kırdıktan sonra belirsizlik mumları, hatta teyit mumları diye isimlendirebileceğimiz mumlar sonrasında yukarıya doğru geçtiğimiz haftayı Türk Hava Yolları yatırımcısını sevindirecek bir şekilde yüzde sekizlik bir yükselişle tamamladığını gözlemliyoruz. Tabii ki şunu diyeceğiz. Bundan sonra hangi seviyeler dikkatli olacağız? Hangi seviyelere dikkat edeceğiz? Hadi bunları birlikte inceleyelim. Haftalık periyotta verilerimi incelemeye devam ediyorum. Öncelikli olarak son hafta mumumuz gayet kaliteli, güzel bir mum trendimiz şu an için yukarıya doğru istekli ve alıcıların devrede olduğunu ifade edebiliriz dostlar. Pozitif bir süreç var şu an için sadece mum analizine yaptığımızda yukarıya doğru direnç olma potansiyeline sahip bölgeleri kontrol ettiğimde sarı bantla ifade ettiğimiz şurada üç yüz yirmi bir ve üç yüz yirmi sekiz bant aralığı, bu bölgedeki bant aralığı bizim için önümüzdeki günlerde fiyat bu bölgeye geldikten sonra acaba biraz yavaşlayacak mı, satıcılar devreye girecek mi diye kontrol etmemiz gerekecek bir bölge olacak arkadaşlar. Burası önemli. Onun haricinde yakın zamandaki zirve noktamız olan üç yüz otuz beş bölgesi de fiyatın o bölgeye gelmesi durumunda ne yapacağını kontrol etmemiz gereken noktalardan bir tanesi olacak dostlar. Türk Hava Yolları temelde de ucuz bir firma fakat grafikte atlamamamız gereken noktalardan bir tanesi bunlar olacak. Peki bu bölgenin üzerinde klasik analize göre hangi seviyeler bir hedef bölgesi olarak çalışabilir diye kontrol etmek istediğimizde Fibonacci hedef aracı ile şöyle bir yukarıya doğru çanak hedefi gibi bir hedef belirleyecek olsak dostlar, bu bölgeyi kırdıktan sonra yukarıya doğru üç yüz doksan sekizli bölgeler klasik teknik analiz yöntemlerine göre bir hedef bölgesi olarak baz alınabilir. Fakat şu an için henüz bu bölgeyi kırabilmiş değiliz. Teknik olarak bu bölgenin önümüzdeki haftalarda kırılıp üzerinde kalıcı bir şekilde kalıp kalmayacağını takip etmemiz önemli bir veri olacak. Son haftadaki mumumuz gayet güzel, pozitif emareler sunuyor dostlar. Bunları ihmal etmemek gerekir. Türk Hava Yolları'nı özetlememiz gerekirse önemli bir destek bölgesinden tutundu ve yukarıya doğru kendisini sıçrattı, attı. Önemli gördüğümüz bölgeden yaklaşık yukarıya doğru yüzde yirmi ikilik bir yükselişi var. Azımsanamayacak bir yükseliş. Bu bölgeden artık siz işleme girmediyseniz buradaki direnç bölgesinde ne yapacak diye takip etmek biraz güvenli yatırımcılar için önemli bir seçim olabilir diyorum. Potansiyel hedef seviyelerini de dile getirmiş olduk. Önümüzdeki günlerde videoya olan ilginiz sonrasında yeni bir güncelleme videosuyla da karşınızda olmak isterim diyorum dostlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olunuz.